Şehir Ekranı'ndan herkese merhaba. Yepyeni bir programla karşınızdayız. Şehr-i İstanbul diyeceğiz. Değerli konuğumuz Profesör Doktor Ümit Meriç hocamızla İstanbul'a böyle uzun bir yolculuğa çıkacağız. Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz. Merhaba.
Nasılsınız hocam?
Elhamdülillah İstanbul'da yaşayan herkes iyi olmak durumundadır. Ben de iyiyim.
Ne güzel hocam, İstanbul'un o ne derler neşesini, güzelliğini ruhumuza hissedeceğiz inşallah. Şehri İstanbul'da böyle İstanbul'a dair bir yolculuğa başlayacağız hocam. Çok heyecanlıyım ben. Hem sizin böyle anılarınızı dinlemek, hem de gözlemlerinizi böyle konuşmak, hem de böyle bu kadim şehre dair böyle uzun tarihsel bir yolculuğa çıkmak da bereketli olacağına inanıyorum. İlk öncelikle hocam, İstanbullu olmak diye bir tabir var. İstanbullu olmak. İstanbullu olmakla ilgili hep aklımızda olan ya da böyle şey yapan, böyle ailenin yani belli bir kökenli geriye gittiği zaman uzunca bir süre işte nesilden nesile İstanbul'da yaşaması, yaşayanlara İstanbullu denilir gibi bir şey var. Yani bir ne derler tarihin olması gerektiği gibi. Ama bir yandan da İstanbullu olmak sanki yaşamakla, o şehri çözmekle, yani hani o tarihsel bağlamda değil ama ne kadar nüfus etmekle alakalı gibi düşünüyorum. Siz ne dersiniz? Yani İstanbullu olmak nedir? Nasıl bir şeydir? Bunun bir yolu yordamı, bir tarifi var mıdır diye sorsam ne dersiniz hocam?
Teşekkür ederim. Hem zor hem çok kolay bir soru. <laughs> Tabii ki İstanbullu olmak gibi, mesela Parisli olmak, bir başka uzak Rio de Janeiro'lu olmak gibi kavramlar var mı acaba? Yani bir şehrin mensubu olarak o şehrin insana getirmiş olduğu bir karakter inşası söz konusu mu? Ve bu inşa nasıl olacak? Tabii İstanbul söz konusu olduğu zaman evvela İstanbul'un tarihine bakmak lazım. Sonra İstanbul'un coğrafyasına bakmak lazım. Belki ondan sonra da aile tarihiyle kişisel tarihe bakmak lazım.
Esas tarihle, yani o şehrin tarihiyle çok alakalı ve ilişkili olduğunu da burada hemen notumuzu almış olalım.
Mutlaka. Ama bu tabii bir aile terbiyesi meselesi. Bu demek değildir ki yani İstanbul'un dışında yaşayan herkes aile terbiyesinden uzaktır ya da görgüsü yoktur. Bu çok yanlış bir ifade olur.
Çünkü şehirlere mahsus telaffuzlar var. Yani İstanbul Türkçesi diyoruz. Ama beraberinde mesela Fransa'da Fransızcanın en güzel konuşulduğu şehir Paris değildir. Paris'in kuzeyindeki Tours şehridir. Yani bunun dilin telaffuzuyla ilgili birebir bağlantısı yok. Hani evet, İstanbul Türkçesi en güzel Türkçesidir belki Anadolu'nun. Ama İstanbul İstanbul olmasaydı belki başka bir şehir daha güzel Türkçeyi konuşacaktı, konuşabilir. Tabii Anadolu'nun farklı lehçeleri var. Bunlar aşağı yukarı bundan 50 sene kadar önce İstanbul'da varlığını sürdürüyor idi. Çünkü İstanbul, ben doğduğum zaman, ki ben 80 yaşına gelmek üzereyim, 1,5 milyondu nüfusu. Şu anda 16 milyon. Şimdi tasavvur buyurun, yani benim bebekliğimden benim şu yaşıma gelene kadar bu şehir 1,5 milyondan 16 milyona gelmiş. Bu geliş tabii birçok ekonomik, sosyal sebeple açıklanabilecek bir göç. Beraberinde Anadolu'nun farklı lehçeleri de İstanbul'a gelmiş oldu. Ve mesela hala bir doçent doktor Diyarbakır lehçesiyle İstanbul'da konuşabiliyor ve siz onun lehçesinden Diyarbakırlı olduğunu anlayabiliyorsunuz. Ya da bir Karadenizli, bir Rizeli'nin Türkçesi değil mi? Piyeslerde hatta bir şaka konusu haline gelmiştir. Nereden gelmiş olduğunu o insanın dilinin telaffuzu, kullanılış biçimi, kelimeleri ifşa eder. Şimdi İstanbul Türkçesi kavramı dilden başladık ama aslında çok daha eskilere gitmemiz lazım. İstanbul Türkçesinin içinde Roman dillerinden demeyeceğim, doğrudan doğruya Latinceden, Grekçeden kelimeler var. Mesela çok sık kullandığımız efendim kelimesi Rumca efendibu'dan geliyor. Tasavvur buyurun yani. Şehir kendi diliyle iftihar ederken o dilin içinde tarihten birçok hatıralar da yer alıyor. Dil meselesinden dışarı çıkarsak, yani tarihe mutlaka dönmemiz lazım dedik. Hatırlarsanız Sultanahmet'te hemen Ayasofya'nın karşısında, Yerebatan Sarayı'nın pek yakınında bir milyon taşı var. Nedir milyon taşı?
Roma için İstanbul dünyanın 0 kilometresidir. Şu anda mesela boylamlar Greenwich'e göre hesaplanıyor. Yani İngiltere'ye göre hesaplanıyor. Roma İmparatorluğu kendisini dünyanın merkezi addettiği için milyon taşını Ayasofya'nın ve Yerebatan Sarayı'nın hemen yanı başına dikmiştir. Aynı şey Paris için de söz konusu. Yani Paris'te meşhur Notre Dame Kilisesi'nin önünde işte Londra ne kadar, New York ne kadar, efendim Tebriz ne kadar diye böyle dünyanın önemli şehirlerinin kaç yüz ya da kaç bin kilometre uzakta olduğunu ifade eden yazılar var yerde hatta. Şu halde İstanbul tabii ki dünyanın en eski şehirlerinden birisi. En eski şehri hangisidir diye sorarsak gayet ilginç bir şekilde Filistin'de bulunan Eriha şehri. Yani ben bu Filistin-İsrail meselesinde dünyanın en eski şehrinin Eriha'nın 11 bin yıl önce Neolitik devirden bir şehir olmasının da etkili olduğunu zannediyorum. Yani dünyanın en eski şehrini de sadece Filistin'i değil İsrailler sanki ele geçirmek istiyorlar. Tarih, yani tarihin başladığı nokta. Sonra mesela Şam, dünyanın en eski şehirlerinden birisi. Peki hala onun dışında nüfus itibariyle yine coğrafyadan nüfusa geçersek İstanbul tamam 16 milyon, Ankara 6 milyon, işte İzmir 4,5 milyon civarında ülkemizin en kalabalık şehirleri.
Şehir.
Dünyanın en kalabalık şehri şu anda hangisi? Tokyo. 37 milyon nüfusuyla Tokyo. Sonra Delhi, bakın Hindistan dünyanın en kalabalık ülkesi oldu. Artık Çin'i geçti çünkü nüfus itibarıyla. Çin'de biliyorsunuz bir çocuk sahibi olma hakkı yakın zamana kadar vardı. Orada da yine bir ataerkil gelenek hakim olduğu için çocukların, o tek çocuğun erkek olması isteniyordu. Bu yüzden hamilelik sürecinde artık tespit edilebildiği için kısmen de olsa kız çocukları hamile olan kadınlar çocuklarını aldırıyorlardı erkek çocuğa sahip olana kadar. Bu Hindistan'ın nüfusunu çoğalttı. Böyle bir kontrol olmadığı için Çin'in nüfusunu azalttı. Şu anda dünyanın en kalabalık ülkesi Hindistan ve Delhi dünyanın en kalabalık ikinci şehri. Bu şehirlerin nüfuslarının bu kadar artmasında tabii ki kendi tarihlerinden koparılmaları, yani Asya ülkeleri için söylüyorum, ve yeni bir tarihe, bir modernleşme tarihine monte edilmeleri de büyük bir önem taşıyor. Bugün itibarıyla İstanbul'un bu kalabalıklığı, Avrupa'nın en kalabalık şehri olması. Şu anda İstanbul Avrupa kıtasının en kalabalık şehri. Beraberinde bir takım sorunlar getirdiği gibi beraberinde çözümler de getiriyor. Ama esas olarak Anadolu'dan İstanbul'a göç olayıyla İstanbul'un bu kadar şişmesi, İstanbul'da tekrar ediyorum belli telaffuzların da İstanbul Türkçesinin yanına eklemlenmesi sonucunu getirdi. Bu tabii tam bir tespit değil ama en güzel İstanbul Türkçesi Kadıköy vapurunda konuşulan Türkçedir denir. Yani Karaköy'den Kadıköy'e gelen vapurun eskiden lüks mevkileri vardı. Birinci mevki vardı, ikinci mevki vardı, lüks mevki vardı. Bakın yani eski İstanbullular diyelim, kendilerini bir yerde ayrıştırabilmek için işte Moda'da oturanlar, efendim Suadiye'de oturanlar kendilerini ayrıcalıklı gördükleri için bir manada artı para ödeyerek koltuklu olan ve alt katın arka kısmında bulunan lüks mevkide seyahat ederlerdi. En güzel Türkçe de orada konuşulan Türkçedir denirdi. Ben tabii kendi hocalık yıllarımdan biliyorum. Yani 1963'te ben İstanbul Edebiyat Fakültesi'ne talebe oldum. 68'de mezun olup asistan oldum. 1963'ten 1999'a kadar İstanbul Üniversitesi'nin koridorlarında Anadolu'dan gelmiş olan çocukların Türkçelerinin farklılığına şahit oldum. Bu farklılık giderek azaldı. Yani benim bizzat hayat sürecimde bile ben öğrencilerimin, önce arkadaşlarımın sonra öğrencilerimin giderek nasıl İstanbul Türkçesine yakınlaştıklarını müşahede ettim. Bunda tabii İstanbul'da yaşamaya başlamaları ve arkasından televizyonların İstanbul Türkçesiyle yayın yapmaları etkili oldu. Annem benim İstanbulludur, anneannem de İstanbulludur. Hatta ben inanıyorum ki benim damarlarımda yani Doğu Roma'da yaşamış olan bir hatun kişi de var. Bunu adeta hissediyorum. Yani Ayasofya'da haç çıkarıp dua etmiş olan bir Hristiyan büyük annem olabilir. Ama bir taraftan da bir Türkmen beyliğine, Menteşoğullarına mensubum annem tarafından. Şimdi bir tek kendi hayat hikayemden bile İstanbul'un tarihine girebiliyorum. Yani ben Ege'yi almış olan bir Türkmen beyliğinin soyundan geliyorum. Ama beraberinde İstanbul'da Bin yıllar boyunca yaşamış olan bir nüfus var. Ve bu nüfus öldürülmedi. Bu nüfus büyük çoğunluk itibarıyla İslam'ı kabul etti. Etmeyenler kendi ibadetlerine ve inançlarına devam ettiler. Tabii Fatih Sultan Mehmet gibi bir deha, burası Hristiyanlığın ortaya ikiye bölünmesinden sonra Ortodoksluğun merkezi olduğu için, Roma Katolikliğin merkezi olduğu için Hristiyan Katolik dünyaya karşı Ortodoks dünyanın koruyucusu oldu ve aynı zamanda Bursa'dan Ermeni patriğini getirterek İstanbul'u Katolik Hristiyanlığa karşı daha da tahkim etti. Şimdi bakın yani hem aile tarihimize girdiğimiz zaman hem şehir tarihine girdiğimiz zaman ne kadar farklı faktörler işin içine giriyor. Annem Darülfünun'un son mezunu ve dediğim gibi İstanbullu bir ailenin kızı ama dedem Safranbolu'dan geliyor. Safranbolu bir dedeyle İstanbullu bir annenin torunuyum ben. Yani damarlarımda hem Anadolu var hem İstanbul var. Bütünüyle Anadolu var, bütünüyle İstanbul var. Tasavvur buyurun, Anadolu'da 24 tane üst üste medeniyet yaşanmış. Anadolu ve Anadolu'nun tabii ki ağırlık merkezi diyelim İstanbul, aslında üç kıtanın kesişim küresinin ortasında bulunuyor. Kesişim dairesinde. Yani hem Afrika'nın, hem Asya'nın, hem Avrupa'nın. Ülkemizin ve İstanbul'un böyle bir başka dünyanın hiçbir şehrine nasip olmayan bir merkeziliği var. Dolayısıyla İstanbul bu üç kıtadan hem etki almış hem oralara etki yapmış bir şehir. Mısır'da tasavvur edin, kız çocuklarına İstanbul adı veriliyor. Yani İslam dünyasında da İstanbul o kadar gözde bir şehir. Bu tabii ki bu kadar çok, yani Anadolu sadece 24 tane medeniyet. Ama halkamızı geliştirdiğimiz zaman, yani Osmanlı sınırlarını düşününüz. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti topraklarının 20 katı aşağı yukarı. Oralara hem çok katmanlı İstanbul'un kültürü gidiyor, hem de oraların kültürü İstanbul'a geliyor. Tabii ki sadece İstanbul'a değil. Yani düşünün mesela Balkan Harbi'nde milyonlarca insan Balkanlardan sadece İstanbul'a değil Anadolu'ya da geldi ve yerleştirildi. Şu halde İstanbul çok büyük bir anaforun, iyi manada anaforun tam merkezinde yer alıyor. Hem kıtaların hem eski imparatorluğumuzun merkezi.
Bu merkezde annemden az önce bahsettim. Bir İstanbul kızı olarak ve bir lise öğretmeni olarak annem babama kitap okumaya gelen delikanlıların Anadolu lehçeleri her zaman düzeltirdi. Ama mesela babamın, Cemil Meriç'in dilinde de Rumeli'den tınılar vardı. Mesela ta ki deriz. Babam T ki derdi. Bu bir Rumeli farkı. Ta değil T. Yani Cemil Meriç Türkçenin en büyük üslupkarlarından birisi kabul ediliyor. Ama onun dilinde bile kendi dedelerinin toprağı olan Rumeli'nin, Dimetoka'nın tınıları annesinden ve babasından duyduğu üzere kendisi Antakya'da doğmuş olmasına rağmen yaşamaya devam ediyor idi.
O zaman hocam aslında İstanbullu olmak, yani İstanbullu olmak hem buraya geldiğim vakitten itibaren yani bağlarını korumak ama aynı zamanda geldiğin o kadim şehrinde farkına vararak aslında onun ruhunu, odalarını, onu kavramak üzerine kurulu bir şey aslında. Yani hem kendini vermen gerekiyor ama hem de kendini koruman gerekiyor.
Aynen.
Yani hani o kendine has biricikliğini hep koruman gerekiyor.
Aynen. Evet. Evet.
Ama bir yandan da ben bir dakika bir kadim şehirdeyim. Yani burası İstanbul. Burada her yerinde, her noktasında bir başka tarih, bir başka miras var. Onun da farkında olmakla birlikte diye yorumlayabiliriz sanırım.
Aynen.
İstanbul'da olmayı böyle özetleyebiliriz diye düşünüyorum.
Aynen. Evet. Çünkü İstanbul Medeniyetler Merkezi. Yani konuyu sadece yemek açısından düşünsek mesela, benim çocukluğumda mesela İstanbul'da lahmacun diye bir şey yoktu. Çiğ köfte diye bir şey yoktu. Halbuki şimdi mesela gidiyorsunuz, bir Siirt lokantası var ve orada işte büryan kebabı yiyorsunuz İstanbul'da gibi. Bir de İstanbul'un kendine mahsus olduğu ifade edilen yemekleri var. Mesela Anadolu'da zeytinyağlı yenmez. Çünkü Anadolu'da zeytinyağı yoktur. Sağ yağ vardır yani. Bugünkü günü hesap ederek konuşmuyoruz pek tabii ki. Anadolu'da zeytinyağlı yemek yenmez. Peki hala İstanbul zeytinyağlı yemeğin çok fazlasıyla üretildiği bir yerdir. İstanbul zeytinyağlıları soğuk yer. Ama Anadolulu, şimdi İstanbul'a gelen bir Anadolulu aile zeytinyağlı yemeği ısıtarak yer. Bakın henüz geçiş sürecinde yani.
Henüz fark ediyor.
Ama zeytinyağlı yaprak dolması mesela Yunanlıların kendilerine ait olduğunu iddia ettikleri bir şeydir. Bu işler o kadar karışmış ki biz yani 1453'te İstanbullu olduktan sonra elbette ki tekrar ediyorum buradaki nüfus ile kaynaşmıştır. Yani pek çok evlilik olmuştur. Dolayısıyla pek çok adet de birbirine karışmıştır. Ve yani bir Yunanlı Hatun kişi diyelim ki 13. yüzyılda yaptığı yaprak dolmasını torunu 400 yıl sonra yaptığı için, yani yemek görgüsüne sahip olduğu için onun yemeğini bir Türk olarak yapmıştır. Yani bir Grek asıllı insanın yemeği bir Türk'ün yemeği haline, İstanbullu'nun yemeği haline gelmiştir. Süreç böyle devam ediyor. Burada tabii evveliyetle ifade etmemiz lazım ki 1950'lerden itibaren başlayan İstanbul'a göç, çok çeşitli sebeplerden kaynaklanan bir göç. Evvela biliyorsunuz traktör giriyor Anadolu'ya. Anadolu'ya traktör girmesi Anadolu'daki iş gücüne olan ihtiyacı azaltıyor. İkincisi artık eğitimle toplum içinde yer alınması söz konusu olmaya başladığı için, eğitim de şehirlerde verileceği için aileler peyderpey İstanbul'a göç ediyorlar. Bunun sonucunda İstanbul'un nüfusu artıyor ve İstanbul'da yaşandığı ölçüde İstanbulluluk da artıyor. Dediğim gibi telaffuz değişiyor.
Değişiyor.
Anadolu'nun yemekleri buraya geliyor. İstanbul'un yemekleri de Anadolu'lu insanların mutfağına giriyor. Şehrimizin dil ve gastronomi açısından geçirdiği değişiklik sadece bu safhada böyle. Bir de mesela kıyafete gelelim. Yani aslında hem dil için hem soframız için hem kıyafet için sadece Anadolu İstanbul diyalogunu dikkate alarak konuyu açıklayamayız. Bir de küresel faktörler var. Yani işte 3. Selim'den, 2. Mahmut'tan itibaren başlayan bir Avrupalılaşma, bir modernleşme süreci var. Bu süreçte pek tabii ki, yani tasavvur buyurun, hiçbir padişahımız hacca gitmemiştir. Ama Sultan Aziz ve Vahdettin, hatta Vahdettin'in Mustafa Kemal Atatürk'ü de beraberinde götürdüğü biliniyor. Avrupa'ya gitmiştir. Şimdi Avrupa'da bu arada ya da mesela Ahmet Mithat Efendi Stockholm'deki bir Türkoloji kongresine davet edilmiştir. Ve İstanbul'un dışına, Avrupa'ya, yani bizim hudutlarımızın dışına çıkan bir Türk yazar olmuştur. Bu Batı tesiri tabii sadece dilimizde değil. Mesela bugün kullandığımız pek çok kelime aslında farkında varmadan biz Batı dillerinden gelme. Otomobil, Televizyon, traktör, yani istediğiniz kadar sayabiliriz. Özellikle bilgisayarın girmesinden sonra hayatımıza, yani bilgisayar argosu gündelik hayatımıza oturdu. Chat yapıyoruz değil mi? Yani
Dil de değişmiyor aslında, yani İstanbullu olmanın aslında o işte Avrupa'dan hani yabancı kelimelerle de bir ilişkisi ister istemez diline girdi ve dil bununla şekillendi gibi.
pek tabii elbette. Hani aletlerle beraber, araçlarla beraber kelimeler de giriyor. Ama benzerinde mesela bizim dilimizden bazı kelimeler de Batı dillerine giriyor. Çok garip gelebilir ama mesela kırmızı kelimesi Fransızcaya Türkçeden geçmiştir. Hafif şekil kramoazi olmuştur. Ama Fransızca'da kramoazi kelimesi var. Tekrar ediyorum, yani sadece aile kökeni, sadece doğduğumuz ya da yaşadığımız yer değil, aynı zamanda dünya da bizim kimliğimize etki ediyor ve şehirli olma özelliğimiz sadece bir şehre ait olmakla değil, bir ülkeye, bir medeniyet camiasına ve küresel sisteme dahil olmakla farklılıklar getiriyor.
Aslında İstanbullu olmanın da bileşenleri bu şekilde ortaya çıkıyor.
Çok.
Teşekkürler hocam. Böyle İstanbullu olmak yolculuğunda böyle bizi böyle tarihsel bir yolculuk hem sosyolojik anlamda da götürdünüz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.